Üzerine gönderilen orduyu alt etmesini bilen bir Mehdi'nin hikayesi. Aslında biz değil, Mehdi olduğunu iddia eden Ahmet'in ta kendisiydi. bin altı yüzlü yıllardayız. Ahmet, Sakarya Nehri yakınlarındaki Şeyh Alaaddin'in müritlerinden biriydi önce. Ardından şeyhini öldürüp tekkenin başına geçti. Bir süre sonra da Mehdi olduğunu söyledi. Civardaki halktan da kendisine adaklar, sadakalar akmaya başladı. Müritleri yoluna canlarını vermeye hazırdı. Onlarla birlikte Eskişehir'i bastı, kasaba halkı karşılık verince kan aktı. Çevredeki kasabaları kendisine bağlamaya kararlıydı. Bağdat seferi yolunda dördüncü Murat'ın huzuruna çıkan Eskişehir kadısı durumu anlattı, ileride büyük sorun olur dedi. Anadolu Beylerbeyi Varvar Ali Paşa komutasında bir miktar asker Şeyh Ahmet'i almaya gitti ama çevresinde toplanan yedi bin kişilik kuvveti geçemediler. Biraz daha asker gönderildi ama yine olmadı. Bir köylünün işbirliği sayesinde baskın yaparak ancak yakalayabildiler Ahmet'i. Müritleri Mehdi'ye silah işlemez diyorlardı. Ahmet her gün farklı uzvu kesilerek teşhir edilir halde yavaş yavaş öldürüldü ve ortalığa bırakıldı.